Şurada tavukları görünce bakalım ne yapacak. Simay gel, tavuklar şurada var kızım. Bak tavuklara. <laughs> Aysu. Aysu. Bunlara baksana, kavga ediyorlar kızım. <laughs> Evet baksana. Tamam. Ver kızım Aysu ver. Aysu cicilere ver kızım. Aysu cicilere ver kızım. Cicilere ver kızım.
Kıtlar var kızım.
Hadi gel kızım Simay'cığım, gel annem, gel verelim kızım, gel bebeğim, gel ver kızım. Gel ver kızım, gel bak. Bak gelip yiyorlar anneciğim, ver. Böyle tut. Böyle tut yesinler kızım. Böyle tut yesinler.
Ama
<laughs> Tamam abla da ver. Bir parça Aysu'ya ver kızım, yarısını böl kızım, ikiye böl. Babası ikiye böl, yarısını o tutsun, yarısını o tutsun kızım.
dur kızım, dur bekle, bekle, bekle.
Hmm.
Bekle, ağlama. Ah, sen bunu tut.
Tamam kızım tamam al. Al bebeğim al.
Sibel sen bunu tut.
Hı.
Tut, tut şöyle. Heh.
Tut. Ha, aferin sana. <laughs> Besliyor musun kızım tavukları?
Başlıyorum.
Aferin sana. Aferin kızına. Aferin sana. Nasıl da yiyorlar görüyor musun? Tamam horozcuk kızma. Vereceğiz sana da. Aferin. Aferin ver kızım. Kopar atabilirsin Simay. Koparıp atabilirsin kızım. Simay'cığım koparıp atabilirsin. Ay Simay ya ne kadar güzel yiyorlar bunlar. Ay elinden aldı. Elinden aldı galiba. Evet çok güzel ya. Aferin sana. Çok güzel.
Ha, sen ver yesinler. Hadi sen yeme, sen yeme, onlara ver.
Aferin sana. Hadi Simay Simay. Simay'cığım koparıp atabilirsin. Simay koparıp atabilirsin kızım. Aferin sana.
Baba!
<laughs>
Baba nereye gitti?
Şurada kızım.
Baba!
Ver bunu onlara vereceğiz.
<laughs> Ne oldu?